Günümüzde veli var mıdır diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, veli Allah dostu manasına geliyor bizim kullanımımızda da. Ayet-i Celle'de ifade edildiği üzere Estaizu billah, Allahu veliyyüllezine amenu. Allah Teala iman edenlerin velisidir. Dolayısıyla her mümin bu anlamda bir Allah dostudur, velidir. Fakat biz bu velayeti, velayeti amme olarak niteliyoruz. Ulema böyle taksim etmiş. Yani bu umumi velayettir, umumi veliliktir. İman eden herkes bu anlamda velidir. Bir de hususi velayet var. Bu da nedir? Yani hususi anlamda Cenab-ı Hakk'ın dostu olma. Bunun için elbette bir takım şartlar gerekmektedir ki ayette ifade edildiği üzere Estaizu billah. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Agah olunuz, Allah'ın dostlarına hiçbir korku yok, onlar mahzun olmayacaklar. Peki kimdir bu veliler? Cenab-ı Hak onlar için iki tane mühim vasıf sayıyor. Nedir o? Ellezine amenu ve kanu yettekun. İman edenler ve takva olanlar. Demek ki hususi veli olabilmek için imanın ötesinde bir gayret ortaya koymak gerekiyor ve her türlü Cenab-ı Hakk'ın nehyetmiş olduğu şeylerden titizlikle sakınmak gerekiyor. Dini müstehap ve edeplerine varıncaya kadar titizlikle riayet ederek yaşamaya çalışmak gerekiyor. Bu hususi anlamda bir veliliktir ki biz Allah dostu dediğimizde daha çok bugün bu manayı anlıyoruz. Öyleyse ayette ifade edildiği üzere bu gibi kullar mutlak anlamda kıyamete dek olacaktır ve Cenab-ı Hak tarafından bu kullar methedilmiştir. Onun için Allah dostları filanca zamanda bitecektir. Velayet mertebesi şu kişiyle sonlanmıştır. Bu kişi son velidir. Bu veliden sonra artık veli gelmeyecektir gibi bu meseleyi nübüvvet meselesine kıyas ederek yorumlamak son derece yanlıştır, hatalıdır. Herhangi bir kişi müşahhas anlamda son veli olmaz, olamaz. Ulemanın, meşayihimizin böyle bir beyanı yok, böyle bir görüş yok. Sadece meşayihtan tasavvuf literatüründe hususi bir başlık altında incelenen Hatmül Evliya meselesi var. Bu da ihtisas isteyen bir meseledir. Fakat bu anlama gelmemektedir. Yani müşahhas bir kişinin son veli olduğu ve ondan sonra veli gelmeyeceği, şu zamanda yaşayacağı bu velinin bu gibi manalar taşımamaktadır. Dolayısıyla bu meseleyi hariç tutacak olursak herhangi bir kişinin son veli olduğu ve artık ondan sonra daha veli gelmeyeceği şeklindeki görüş ne Kur'an'la ne sünnetle ne de tasavvuf ıstılahlarıyla, tasavvuf ilmiyle bağdaşmayacak olan bir görüştür.
Netice olarak şunu söyleyebiliriz. Günümüzde elbette veli vardır, veliler vardır, Allah dostları vardır ve günümüzden sonra da ila yevmil kıyame inşallah olacaktır. Cenab-ı Hakk'ın murat etmiş olduğu zamana kadar bu devam edecektir. Ve nihai olarak dünyanın sonu geldiğinde, kıyamet koptuğunda zaten ifade ettiğimiz gibi kıyamet müminler üzerine kopmayacak, kafirler üzerine kopacaktır. Dolayısıyla bu anlamda o zamana kadar hususi yaşamış olan veliler vallahu alem olacaktır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.